Sen beni yerimden kaldırdın. Mısır'ın laneti üzerine olacak. Ha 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 ha.
Hadi be oradan. Yeşim, baksana, bir şey soracağım. Sen de fark ettin mi? Koskoca Act Weird Oscar ödüllü oyuncu bu setten sonra garip davranmaya başladı.
Evet, ben de fark ettim. Tuhaf hareketleri var. Acaba rolünün etkisinde mi kaldı?
Sen. Sen gerçek olamazsın. Ben hayal görüyorum.
Ben senin. Artık kontrol bende, seni işe yaramaz aktör bozuntusu.
Act Weird.
Tuhaf veya garip davranmak.